Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuz tanıştırma videosu. İlk önce videoya geçmeden abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Lim.
Arkadaşlar, sizi şu an birisiyle tanıştıracağım. Gel buraya.
Benim devremim abimin kardeşi olur.
Arka Evet
Karşınızda Alper Özdemir.
Arkadaşlar merhaba. Bu benim devrem sayılır kaçak.
arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gel ar, ar gel buraya.
Arkadaşlar, e, beni Sercan Özdemir kanalında tanıyabilirsiniz.
Beni de tanıtınız.
Kardeşim var burada.
Neyse arkadaşlar, şimdi birisine daha tanıştıracağım.
Kendi Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. üç bin üç yüz bin abone olun.
Arkadaşımız. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşımız Miraç arkadaşlar.
Sercanoğlu Özdemir kanalından tanıyanlar bilir. Şu YouTube kanalım yardımcısı. Şu başları.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, Sercan Özdemiroğlu abimle benim kanalımdı. Ama bu telefon abimin olduğu için bu telefon e, bu kamera yani bu hesap abimin.
Arkada Arkadaşlar yani e, uzun daha videolar gelecek var ya, o kadar çok tanıyacaksınız ki arkadaşlar. Arkadaşlar her neyse lafı uzatmayalım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar hemen videoyu kesin.
Evet.
Arkadaşlar Poyraz Emir on bir kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben sadece şunu diyeceğim.
Ulan tek var.
Arkadaşlar Sercan Özdemiroğlu'na kırk üç abone gelmiş. Arkadaşlar diyorum bak çok az ama bak bu bu hesaba en az yüz yirmi abone.
Hadi atar mıyız?
Arkadaşlar bir şey demek istiyorum.
Atarız. Bay bay.
Arkadaş Arkadaşlar.
Ay.